bu gürültüler de nereden geliyor? Aa, Melisa ile Nisa kavga mı ediyor? Ne oluyor burada kızlar? Bu gürültü de ne? Kızlar, kızlar ne yapıyorsunuz? Niye kavga ediyorsunuz? Aa, bunlar da kim? Bunlar sizin duygularınız mı? İnanmıyorum. Ne yapıyor bunlar? Aa, dans ediyor bunlar. Bir şey söyleyeceğim. Bu yeşil olan da ne? Tiksinti. Tiksinti Kırmızı olan ne Kızgın mı? Aa, bunlar ne yapıyor böyle? Dans ediyorlar. Mavi olan ne? Üzüntü. Üzüntü mü? İnanmıyorum. Bunlar nasıl dans ediyor böyle? Ay, Rani ne duyguları, duyguları gibi mi? Ay evi dağıtmayın çocuklar. Bunları niye gönderin artık arkadaşlarınız evinize? Ay pardon duygularınızı evine gönderin. Ya gitsin bunlar. Sakın evi dağıtmayın. Kuzeniniz gelecek. Kaybedin bunları şu yerinde durmuyorlar şunlara bakın nasıl dans ediyorlar. <laughs> <laughs> ah <Aa>, kaybettiniz. <laughs> Aa, ne oluyor kızlar? Bir kızlar beni duyuyor musunuz? Ay. Allah Allah beni de duymuyorlar. Hey size söylüyorum. Beni, beni neden ya duymuyorsunuz? Ya. Aa bir kavga ediyorlar bir tiksiniyorlar bir gülüyorlar. Aa o da ne? Size bir şey söyleyeceğim size güzel bir sürprizim var. Kuzeniniz gelecek çok mutlu olacaksınız. Aa bunların mutlu olması gerekiyordu. Bunlar neden ağlıyor? İnanmıyorum bunlar ağlıyor. Aa Duyuk karmaşası yaşıyorlar. Ne oldu bu çocuklara? Neyse, kuzeni gelince inşallah düzenir benim kızlarım. Aa, biri ağlıyor, biri gülüyor. Ne oluyor bunlara? Ya inanmıyorum. Polis Melisa, Nisa, ne yapıyorsunuz? Kızlar sizden bir ricam var. Lütfen kavga etmeyin. Kuzeniniz gelecek. Ben şimdi markete gidip hemen geliyorum. Aa, birisi ağlıyor birisi gülüyor. Neyse siz akıllı akıllı burada oturun. Bak kuzeniniz gelecek. Beni mahcup etmeyin. Ben hemen markete gidip geleceğim. Hadi size güveniyorum. Şuraya oturun bekleyin beni. Aa, ben geldim. Emoji çikolatalarımla geldim. Aa, ben de anne kapıyı çalayım. Kızlara hediyeler getirdim. Aa, kapı çaldı. Çok... Emoji çikolatalar. Ay, size de getirdim. Hadi gelsin. Geliyorum anneniz nerede? Margaçan mı gitti? Ay, ne, ne yapıyor anneniz iyi mi peki? Eki. Beğendiniz mi? Evet. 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 Bakın size emoji çikolatalar aldım. Çok güzeller değil mi? Onları evet. giyin tamam mı? Evet. Hadi ben gidiyorum. Size çok, çok güzel hediyeler getirdim. Ben gidiyorum tamam mı? Hadi bekleyin onları giyin. Hemen geleceğim. Tamam. Annenize sakın söylemeyin size bu emoji çikolatalarından getirdiğimi tamam mı çocuklar? Bay tamam. bay. Ben yarın görüşmek üzere. Evet. Kızlar tuzağıma düştü. Bakalım emojiye dönüşünce ne yapacaklar? Çok merak ediyorum. Sirti oldu. Ay, Ay yedin abla. Ay abla ne oluyor ya? Ay Nisa ya ne oldu ya? Bende yaşayayım bir şey olur mu acaba? Dayanamıyorum yiyeceğim. Ay bu üzgün surat yiyeceğim. Bu lezzetli gözüküyor. Nisa dayanamıyorum. Ay bana bir şeyler oluyor ya. Nisa keşke <laughs> yemeseydin. ーダブルによー。 Ay bu da ne? <laughs> Korkarsın tabii. Nisa bana bir şeyler oluyor. Ay Nisa bu ne ya? Ay bunu al benim üzerimden. Ay çok korkuyorum Nisa. Korkarsın tabii abla. Ay Nisa ben eski çevir. Ay bunlar ne ya? Çikolata mı? Ay kesin zehirlidir onlar. Ay duramıyorum yerimde çok korkuyorum. Ha. Nisa ne yaptın bana? Orada oturma. Çabuk, Nisa annem can, beni ne olur eskalme getirsin. Of Nisa, çabuk ol. Ne? Ne oldu anneciğim? Anne ablam, şey korkuya dönüştü. Ne? Emojiler gerçek mi oldu? Evet. Ah, siz bu çikolataları mı yediniz? Evet. Kim getirdi size bunu ya? Nerede ama? Nerede? Nerede mi getirdi bunları size? Evet. Ya of ya, bunlar sihirliydi. Bunları yerseniz, bunlar yerseniz bir... emojilere dönüşüyorlarsınız. Korkumu oldu, ne oldu? Rain. vereceğim. Anca o şekilde geri eski haline dönüşür. Bekle beni Nisa. Evet. Sihirli dondurmalarım burada. Nisa bana yardım et. Hadi <laughs> çabuk bunları açalım Nisa. Ablanı kurtarmamız lazım. İnşallah içinde mavi dondurma vardır. İnşallah bakalım. Onun içinde olması lazım. Ah, ah, tamam bu da olur Nisa. Burada, Ay, bu bu. Hayır. hayır hayır Nisa onu bırak yine. Al bunu ablana götür getir onu Nisa çabuk tamam. ol koş Ben bunu yiyeceğiz gelmeden önce yeme emin misin of ya rengi de benim aynıymış yaşasın iyi kurtarma burada hadi hemen dondurmayı yiyeceğim ay nasıl açılıyor bu ya of açayım neyim harika gözüküyor ama ben bu dur dondurmadan da korkuyorum <laughs> ay çok korkunç gözüküyor bu da ay bunu Yemez ama acaba. Çok korkunç. Çok korkunç. Yemeyeceğim. <laughs> Yanamıyorum. Çok korkunç olsa da yiyeceğim seni. Ye. <laughs> evet. Bana ne oluyor? Bana bir şey olmuyor ya. Niye gelme dönüşmüyorum. Hala böyle korkunç kaldım. Kafama bakın. Gözlerime bakın. Sesiniz gelmedi. ハハハハ